Merhaba köfteler. Bugün sizinle birlikte biraz sohbet edeceğiz. Neden diyecek olursanız biliyorsunuz perşembe günleri ben bir bedava oyun ve haftalık fırsat videosu çekiyorum. Oyun haberlerine de orada da yer veriyorum ama bazı önemli haberler üstüne sohbet etmelik oluyor ve bu sohbetleri de yapacak çok fazla yer olmuyor. Özellikle Twitch yayınlarını biraz daha azaltmam gerektiği için yoğunluktan bunları çekemiyordum. Ama düşündüm ki salı günleri böyle bir video atabilirim. Veya belki YouTube'da bir saatlik bir yayın yapabilirim. Hani program şeklinde. Hatta bir düşünün, mangal sohbeti falan mı yapsak ismini diye. Zaten videonun sonunda sizin biraz fikirlerinizi de almaya çalışacağım. Ama hani genel olarak baktığınız zaman önemli konuları konuşmaya çalışacağız. Bugünün konuları ne diyecek olursanız tabii ki EA Sports, EA Games, FIFA arasındaki zıtlaşma diyebiliriz. Artık yeni oyunlar 2022'den sonrakiler yanlış bilmiyorsam veya 2023'ten sonraki de olabilir. FIFA adıyla çıkmayacak. Muhtemelen EA Football gibi bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi bu noktada tabii ciddi bir değişim geliyor. Yani neredeyse 25-30 yıllık bir süreç bitiyor. Bir bunu konuşacağız. İkinci konu tabii GTA'nın özellikle çıkartacağı oyunlar, üçleme geliyor biliyorsunuz remaster olarak. Hem sistem gereksinimleri belli oldu hem de şeyler belli oldu arkadaşlar. Nasıl diyeyim, fiyatı aşağı yukarı belli oldu gibi. Ve tabi burada da biraz ikisi de finansal bir konu olduğu için oyun endüstrisindeki fiyatlar ve Türkiye'nin durumu malum, 9'u geçtik. Bayağı da çıktık yani 9'un üstüne de. En son baktığımda kaçtı bilmiyorum yayında ama koyuyorum kuru her gün 3-4 kuruş bir oynamış oluyor. Bazen yayının başıyla sonu arasında 2 kuruş oynadığını görüyoruz. Üzücü bir durum arkadaşlar. Hoşunuza gidecek mi bilmiyorum seriyi. Yorumlarda falan yazarsınız. Zaten sonunda da dediğim gibi birkaç şey soracağım size. Şimdi hemen EA ile başlayalım. Olay şu arkadaşlar, FIFA lisans yenilemesi için EA Sports'tan veya EA Games'ten 1 milyar gibi bayağı yüksek bir rakam istiyor. Dolar olarak yani. Ve üzerine de bunu sadece 4 yıllık vermek istiyor. EA Games'de restini çekmiş, artık anlaşamayacaklar gibi duruyor. Ben anlaşılabileceğini düşünüyorum hala. Yani önümüzdeki günlerde. Çünkü FIFA tarafından çok mantıklı gelmedi. Özellikle EA Games'in rakibi, şimdi ikisi de oyunların ismi de FIFA, kurum da FIFA olduğu için karışabilir. EA Games diyeceğim. EA Games'e ait futbol oyunu arkadaşlar PES'i bitirdi. Yani e-futbol çıktı. Onun da zaten halini herkes biliyor. Hiç kimse beğenmedi. Baktığınız zaman aslında EA Games'in futbol oyununun fazla da rakibi şu anda yok ve çok da başarılı. Mesela bu rakamı EA Games'in ödeyemeyeceğini de çok düşünmemek lazım. Çünkü sadece FIFA 2021 1.8 milyar dolar kazandırmış. Burada tabii oyun maliyetleri, reklam maliyetleri, şunlar bunlar da oluyor. Ama aşağı yukarı bir senelik oyun kazancını FIFA'ya verseler muhtemelen diğer 3 senenin lisansından kazançları bayağı fazla olacak. Yani aslında EA Games'te yanaşabilir. Belki biraz fiyat kırmak istiyor olabilir ama asıl FIFA tarafında bu iş daha sıkıntılı. Dediğimiz gibi zaten rakibi yok. Yani siz bunu başka oyun yapımcılarına lisanslamak istiyorsanız onların bir kere kalkıp EA'den daha güzel bir futbol oyunu yapabilmesi lazım. Yani sonuçta siz sadece Dünya Kupası isminin hakkına sahipsiniz, FIFA tarafı için konuşuyorum. Oynanışı kötü olduktan sonra kimse yani oyunun ismine çok bakmaz ki. İnternasyonel Kupa diye koyar mesela EA oyunun içine. Bitti gitti yani. Hatta hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Winning Eleven'da falan oyuncu isimleri böyle farklı falan da hani çağrışım yaptırıyordu. Oynuyordu yani insanlar, öyle hiç de bu lisans olayına çok da takılınmıyordu. Ama tabii bu noktada o paraları ödeyebilecek bir firmanın kalkıp gelip işte EA Games'ten de güzel bir oyun yapacağına inanarak bu paraları ödemesi gerekiyor. Ve yani bence çok zor arkadaşlar. Yani böyle bir şeyi ben çok mantıklı bulmuyorum açıkçası. Ama tabii böyle de ekrana görüntüler koyabilirim. Bunu da yorumlara yazarsınız biraz sıkmaması için. Böyle şeyler de yapabiliriz. Tabii burada bir anlaşmazlık var ve bunun nasıl devam edeceğini de göreceğiz arkadaşlar. EA Games olaylarıyla birlikte bakacağız. Şimdi tabii şöyle de bir durum var aslında. Bu noktada sektördeki paralardan, yani dönen paralardan da biraz konuşmak gerekiyor. Çünkü gerçekten artık oyunculardan baya baya para kazanıyorlar. Şimdi Electronic Arts'ı çok beğenmiyoruz ama işi iş gibi yapan bir firma. Profesyonelce para koparıyor oyunculardan ve bunu harbiden yapıyor. Yani Cyberpunk gibi bir rezaleti EA oyunları pek yaşayacağını sanmıyorum. Tabii ki bug'lı oyunu çıkmıştır falan ama genel olarak hem kalite yüksek oluyor hem de fiyatlar yüksek oluyor. Zaten Formula 1 oyununda da mesela değiştiği anda fiyatlar arttı. Yerel fiyatlandırma hala var. 400 lira hala yabancıların ödediğinden çok düşük ama bizim için pahalılaşmaya başladı. Yani oyun sektörü kısacası dünya çapında yaygınlaştıkça aslında bizim alım gücümüzün de düşmesiyle birlikte Türkiye'de oyun oynamak lüks olmaya tekrar geri dönecek gibi. Eskiden de bayağı lüks bir şeydi oyun oynamak, konsol almak falan. Şimdi de öyle olmaya başladı. Üstüne bir de oyun fiyatları da hızlı artıyor. Mesela buradan hemen GTA üçlemesine girelim. 20 senelik oyunlar üçü de. Ve muhtemelen 70 euro gibi bir rakama çıkacak ya da 70 dolar gibi bir rakama. Yani tam oyun fiyatına çıkacak arkadaşlar. Üçü birden çıkacağı için hani 60 dolar da olabilir. 3'e böldünüz 20'şer dolar. Yani yabancılar buna okey gözüyle bakıyor. Çünkü ben de mesela son günlerde Vice City yayını da yapıyorum. Vice City'nin nişan alması rezalet. Hani oyunu oynayamıyor gibisiniz arkadaşlar. Bayağı böyle zorlanarak oynuyorsunuz. Hani modern bir silah çatışma şekli ki bu sızdırılmış bir bilgi, GTA 5 gibi bir nişan alma olacakmış. Üstüne bir de biraz grafikler güzelleşirse birçok insan zaten bunu bekliyor. Buna okey. Yani hani 60 doları vermeye yabancılar hazır. Niye? Çünkü 60 doları zaten sıradan bir, yani belki 3-4 yemeklik bir rakam yani. Hani McDonald's gibi bir restoranda Amerika'da 5 dolara, bilemedin 10 dolara doyuyorsun. Yani ne oldu, ne yapıyor? İşte 6 tane <laughs> 7 tane, bu ekrandaki görüntü de güzelmiş. 6 tane 7 tane menüye denk geliyor. Şimdi sen 6 tane 7 tane menü parasını Türkiye'de hesapladığında aşağı yukarı yine zaten 200 liraya yaklaşıyor arkadaşlar. Yani oyun fiyatlarını da zaten fark ettiyseniz Back 4 Blood oyunu 250 liraya çıkardı. Yine Cyberpunk 250'ye çıkarttı. Baktığınız zaman aslında fiyatlar artıyor gibi gözükse de firmaların dengelemeleriyle çok kötü bir yerde değil fiyatlar. Sorun şu ki oyun oynayan kitle Türkiye'de para kazanmıyor ve bu artışlardan çok etkileniyor. Yani harçlıkla bir oyun alıyorsanız 100 liraya aldığınız bir oyunla 400 liraya aldığınız bir oyun arasında ciddi fark vardır ve F1 2020 ve F1 2021 arasında böyle bir fark oluşuyor. Ama hani biraz daha çalışan kesim, dışarıda para harcayan kesim zaten oyun fiyatlarının aslında o kadar paralel artmadığını, diğer ürünlerdeki artış kadar artmadığını görebiliyor. Tabi bir oyuna o kadar para vermek de kimsenin istediği bir şey değil. Yani sonuçta 400 lira dediğinizde neredeyse yarım milyar, yani yarım bin TL ediyor. İki tane oyun 1000 TL'ye yaklaşıyor. Şimdi insanlarda psikolojik noktada bir baskı yaratıyor. Ama oyun firmaları için baktığımız zaman hele hele böyle lisans parası ödeyenler gerçekten çok sıkıntılı durumda. Ha, Rockstar bu konuda uygun fiyat çekebilir mi? Rockstar için bu ekstra bir para olacak. Yani o yüzden çekebilir ama ne kadar ucuz koyacak? Yani burada Red Dead Redemption'la karşılaştıracak olursak çok da uygun olacağını sanmıyoruz. Ama uzun vadede belki güzel indirimler olabilir. Epic kuponları olabilir. Hani 200 lira bandında bu üçlemeyi bulma şansımız olabilir çıkışından ilk 6 ay içinde. Ama ilk gün alacaksak muhtemelen 400 lirayı gözden çıkartmak gerekecek. Dediğim gibi yabancılar için artık o para verilebilir bir para. Çünkü gerçekten çok güzel 3 tane oyun var. San Andreas, yani bu oyunu yenilenmiş, biraz yenilenmiş grafikle oynasanız yeterli. Zaten birçok insanın böyle müthiş beklentisi de yok arkadaşlar. Yani bu oyun böyle hani mesela şimdi diyorlar 60 dolara çıkacaksa, Türkiye'de işte 500 liraya çıkacaksa o grafiklerin çok güzelleşmesi lazım. Ama işte öyle değil. Yani biz zaten o oyunları oynamak istiyoruz. Yani eskiden oynamış insanlar onu tekrar oynamak istiyor. Yabancıların çoğu da böyle. Yani adam ben o oyunu oynamak istiyorum, yeniden alayım. Mesela yine Diablo Resurrected oyununa bir fiyat çekmişti. Benim arkadaşım aldı. Diablo 2'yi çok severdi. Tak diye aldı. Yani diyor modern bilgisayarda doğru dürüst çalışacak biçimde Diablo oynayacağım. Oynarım abi falan diyor. Zaten eskiden de olsa alırım diyordu. Euro ile çok ciddi bir rakam olmasına rağmen aldı geçti. Bekliyordu. Birçok insan için bu rakamlar aslında doğal kalıyor. Çünkü dediğim gibi oyun çok oynanacak durumda değil. Yani San Andreas artık eski haliyle güzel değil. Yani muhtemelen zaten Rockstar'da modların yaptığı gibi güzelleştirme yaptı. Tabi herkes mod yapamıyor veya konsolda oynayabiliyor. Bilgisayar oyuncusu olmuyor falan filan. O yüzden böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ama sonuç olarak bizi zorlayan fiyatlar gelmeye başlıyor. Ve bir de işin ilginç yanı Rockstar gibi firmalar biraz daha büyük olduğu için alırsanız Ekim'e, almazsanız Mikim'e kadar şeklinde yaklaşıyor. Özellikle EA'de de biraz indirim var ama çok yok biliyorsunuz, F1 2020'den görüldüğü gibi.
Yani baktığımız zaman arkadaşlar çok da böyle şey değil yani, yani nasıl diyeyim? Bizim artık çok bir söz hakkımız kalmadı gibi. Son olarak şöyle bir şeyle bitireceğim fiyat konusunu. Disco Elysium oyununu hangi dile çevirelim diye tercih etmişler. Tamam mı? Anket falan yapılmış. Açık ara Türkçe birinci çıkmış. Disco Elysium'u da ben yeni aldım böyle güzel bir indirim olduğu için. Oyun gerçekten çok güzel ama dili çok ağır. Hani öyle düz çevirebilecekleri bir oyun değil. Birçok Türk'ün öyle çevirmeye yetmez yani. Ben de yayında biraz çevire çevire oynamaya çalıştım ama yok abi, yani hani izleyici de sıkılıyor. Ben de keyfini alamıyorum. Saldım oyunu. Ama hani İngilizcesi Türkçe çevrilse çok sevilecek bir oyun. İnsanlar oylamış falan filan. Firma hiç bunu gözden <laughs> şey yapmamış bile, yani önemsememiş bile. Niye? Çünkü baktığınız zaman o oyunu Türkçe'ye çevirse baya ciddi bir maliyete girecek ve yapacağı satış çok çok az. Üstüne o satışı yapsa bile yerel fiyatlandırma olduğu için, yani bakın ben 30 liraya aldım, 33 lira mı ne? Yani 3 euro 4 euro yani o civarda. Şimdi adam bizde 1000 tane satsa 4000 euro eder. 4000 euroya onu Türkçe'ye çevirtemez o adam. Onu update ettiğine yazık. Anlatabiliyor muyum? Yani 1000 kopya satsa 4000 euro kazanacağı bir pazar için çevirmeyle uğraşmaz. Başka bir pazara çevirir. Anladınız mı olayı? Yani biz burada şununla karşı karşıyayız. Ya yabancılar seviyesinde para ödeyeceğiz arkadaşlar. Yani çok yüksek bir para ödeyeceğiz. Ya da az para ödeyeceğiz ama böyle düşük kalite alacağız. Yani kalitemiz az olacak. İşte Türkçe dil olmayabilir. Destek olmayabilir. Türkiye sunucusu olmayabilir. Mesela League of Legends gibi oyunların Türkiye sunucusu var. Artık öyle şeyler gelmeyebilir. Yani biz bu noktada bayağı oyuncular olarak çünkü keyfi bir alan. Korsan bir taraftan sonuçta birçok insan korsana da hemen geri dönüş yapabiliyor. Yani alacağının bir garantisi de yok. Çok güzel oyunları direkt cayır cayır korsan indiren de birçok insan var. Zaten biz pek konsol oyuncusunun çok olduğu bir ülke de değiliz. Yani firmalar için maalesef Türk oyuncuları iyice değersiz olmaya başlıyor. Çünkü ya fiyatı kıracaksınız satılsın diye. Fiyatı kırmazsanız da zaten muhtemelen satılmayacak. Çünkü yani öyle oldu. Şimdi ben Formula 1'i her seneyi alan birisi olarak 400 liralığı bu sene almadım. Ne oldu? Başka bir oyun Assetto Corsa lokal fiyatlama yapıyor. Onu alıyorum mesela. Şimdi Yani lokal fiyatlama yapmayan bir firma için de bu sefer lokal fiyatlama firma yapanların oyunlarını gördüğü için oyuncu, ya şu oyun 50 lirayken senin oyunun nasıl 500 lira gibi oyuncunun da kafası karışıyor ve hani bu sefer iyice satamamaya başlıyorsun yüksek fiyattan. Düşük fiyattan satmanın zorluklarını zaten anlattık. Endüstrinin zaten ortamı belli. Yani 1 milyar dolar isteyen firmalar var. Yani sonuçta kemiksiz para istiyor FIFA orada da. EA Games de diyor kanka yani ben zaten tek elim şu anda. Ben zaten satacağımı gene satarım. Hani ismi FIFA olmasa da sonuçta futbol oyunu alacaksan EA'in oyununu alacaksın artık. E-futbolu mu oynayacaksın yani? <laughs> Baya kötü yani oyun. Yapacak bir şey yok. Adamlar bunun gücünü bildiği için vazgeçti ama bir yerde de istenen rakamları gördünüz. Hani başka oyunlarda mesela diyorlar ya niye her sene Formula 1 çıkıyor? Abi her sene lisans ödüyor, her sene. Lisans yani 4 senelik 5 senelik ödüyor da olabilir ama lisans parası ödeniyor. Bir onun çıkması lazım. Gibi gibi işte anladınız olayları. Son olarak da GTA üçlemesinin sistem gereksinimleri hakkında konuşacağım arkadaşlar. GTA üçlemesinin sistem gereksinimlerinde RAM yüksekti. Birçok insan bunu şeye yormuş. Yani o oyun çok güzel olacak falan. Ben o kadar umutlu değilim. Yani sistem gereksinimleri zaten çok yüksek değil RAM hariç. Ama RAM GTA 5'inkinden daha yüksek. Burada da şöyle bir fark olduğunu düşünüyorum. Unreal motoru birazcık daha böyle farklı bir motor arkadaşlar. Unreal motoruyla yapılıyor bu üçleme. GTA'nın Rage motoru biraz daha optimizedir muhtemelen GTA tarzı oyunlar için ve GTA 5 muhtemelen bu oyunlardan daha akıcı çalışıyor olacak. Unreal'da yapıldığı için bu oyun o kadar optimize olmayabilir veya bir tık arkadaşlar şeyleşmiş olabilir. Yani böyle ortalık kalabalıklaşınca 8 GB RAM'in altının çalışmayacağı şekle gelmiş olabilir. Ama tabii bu noktada bence Rockstar'ın yaptığı hamlelerden biri yanlış. Çünkü Rockstar eski oyunları kaldırdı piyasadan. İyi de gerçekten çok kötü bilgisayarı olan bir sürü insan var ve bu Vice City'dir, San Andreas'tır, bu tarz oyunları oynuyordu bu insanlar. Özellikle San Andreas çok oynanan bir oyun. Bunlar satın alıyordu yani belki de. Hani orada da şey düşündüler, belki alan almıştır zaten veya işte kötü bilgisayarı olan adam zaten o 60-70 dolar verip zaten alamayacaktı falan deyip hani saldılar kısacası, öyle diyebiliriz.
Ama hani ben böyle çok muazzam grafikler, GTA 5 gibi grafikler beklemiyorum. Sadece dediğim gibi Unreal motorunun biraz daha ağır olması, biraz daha RAM beklentisi olması sebebiyle bu tarzda bir sistem gereksinimi ortaya çıkmış diyebiliriz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sadece birkaç şey soracağım. Şimdi bu tarz videolar yayında mı daha iyi? Yani bir yandan yayını olsun. Twitch'te değil, YouTube'da yani. Salı günleri açacağım YouTube'da. İşte akşam 7-8 gibi açacağım. Bir yarım saat konuşacağım, kapatacağım. Video olarak da kalacak. Bu olabilir. Direkt bunun gibi video atabilirim. Hani bunun fikrini verin. Bir de bir yandan mesela böyle gördüğünüz gibi bir yandan da bir oyun ekranı mı olsun? Hani düz benim konuşmam sıkıcı mı oluyor? Yoksa ben böyle konuşayım mı falan? Bunu da soracağım. Bir de tabii sizden de rica gibi olacak bu. Bu tarz programlara bir isim vermek gerekiyor. Yani haftalık bir şey yapıyorsak işte ne bileyim mangal sohbeti bizim köfte muhabbetinden olabilir. Veya işte oyun kritik falan böyle gamer kritik falan böyle saçma sapan isimler düşünüyorsanız yazın aşağıya, bir tane seçeriz. Bir de aklı başında olan böyle 20-25 arası olabilir. 20-30 arası olabilir. Yani genel olarak birazcık aklı başında birisinin benim bu tarz programlara konuk olması gerekiyor. Çünkü tek başına konuşmak hem yorucu hem de dinleyici için de ilgiyi tutacak bir seviyede değil. Yani ben o yüzden biraz da çok uzatmadım. Hatta bu bile uzun. Ben bu tarz programları görüyorum YouTube'da. Bir saate yakın konuşulduğu oluyor. O sebeple hani varsa aranızda gönüllü olabilecek Discord'umuza gelsin. Bir görüşelim. Olursa böyle haftanın belli günlerinde çekeriz. Onu da koyarız YouTube'a. Hani bu programın gelişimi sizden gelecek feedback'e bağlı ama benim aklımda birçok şey var. Yani birçok konu var. Bu tarz bir programa da bence ihtiyaç var. Mesela haftaya da Forza 5 için hiç konuşmadık. Forza 5 üzerinden biraz sohbet etmek istiyorum ben sizinle. Çünkü yaklaşıyor, geliyor ve çok güzel. Xbox hakkında da konuşuruz, Game Pass. Oraya da çünkü Minecraft falan da geliyor mesela önümüzdeki hafta. Bunlar bence güzel sohbet konuları. Her hafta bir şeyler ufak ufak çıkıyor. O yüzden hani bir arkadaşımız bana yardımcı olabilecek birisi varsa da aranızdan Discord'dan bekliyorum. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Ekrana oyun görüntüsü mü olsun onu özellikle merak ediyorum. Yani hani dinlerken abi görüntü de vardı güzel diyorsanız full oyun görüntüsü veririm. Hiç kendimi de koymam. Ama yani hani biraz da böyle Yeni yıkandık ettik. Yakışıklı halimizle çıkalım dedik yani. Hadi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Son olarak şunu da söylemek lazım. Konu önerilerinizi de aşağı yazabilirsiniz. Genel olabilir. Hiç böyle illa gündem olması gerekmiyor. Genel olur. Hadi bakalım. Bay bay.